Ben pantolon giyerim.
Ben pantolon getirmedim.
Kanka yani ben
Ne?
düşük bel pantolonum var. Giymek istiyor musun? Çok güzel.
Göbeğim var.
Ama çok
Yaş maya gibi ortadan çıkıyor.
Yüksek beli buna ver, zaten uzun.
Ha?
Yüksek beli ver. Zaten uzun Melisa.
Düşük beni denerim en kötü.
Tamam yüksek bel de var ama düşük bel ben giyemiyorum.
İki tane var.
Ama ben bugün pantolon giymem.
Bir iki
Var, anneannemler geldi ya pantolon getirdiler bana. Şey kargo pantolon hatırlıyor musun? O var.
Hı hı.
O var.
Yarışta giydiğimiz.
Evet, evet. Hiç elbise giymem ben. Melisa değil.
Evet, hayatta elbise giymez.
Evet, hayat.
Videoya bir başlayalım.
Videoya başla ya.
Şimdi ben en son evde açmıştım. Begüm'le Tuğçe arkadaşımız kendini göstermek istemiyor. Feribota bindik. Feribot çok güzel geçti bu arada.
Ben olmasam.
Aynen sen olmasa. <laughs> Aynen neyse tam gösterecektim sana dedim.
Ha, burada yalnız kalan ben oluyorum.
Baba dedikodu yaptık. Sonra hafif böyle bir 10 saniye bir tekne sallandı, orada ölüyordum. Begüm beni sakinleştirdi. Teknemiz batmadı ve geldik. Tuğçe bacım çok değişmiş.
Kanka değişmedim.
Değişti. Değişmişsin.
Güzelleşmişim.
Karakter olarak değişmişsin, güzelleşmişsin. Zaten taşın taşına taşlık katmışsın hayatına.
Bir de gece gör.
Gece ay.
Aynen bir de gece gör.
<laughs>
Zaten beni tanıyamıyorlar. Denizde farklıyım, dışarıda farklıyım.
Aa bu da kim falan. Şimdi teyzemin ellerinin efsane bir kahvaltı yaptık. Pişiler favorim. Pişileri yakamadım çünkü denize giremiyorum. Böyle amele gibi duruyorum burada. Akşam görüşmek üzere. Unuttuğum bir şey var mı? Yok. Şu anlatmadım. Yok şu an haberleşiyoruz arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.
Kapat dedikodu.
Hem dedikodu hem fotoğraf çekimi. Çekeyim mi?
Çek istersen.
Seni.
Hayır hayır vazgeçtim. Bir daha başlat bari.
Yok sıkıntı yok. Arkadaşlar Tuğçe'yi elbise giydirdim. İkimiz de elbiseliyiz. Zorla elbiselerimi giydirdim.
Hiç hiç memnun değilim.
Yani çok güzel oldu ama elbise ilk defa giyiyor ve dışarı çıkıyor. Evde onu ikna edene kadar öldüm. Şu an şoka girdim.
Geri gidip şort giyeceğim.
Hayır bir şey yapmayacaksın. Beni seviyorsan.
Oha abartma.
Beni seviyorsan.
Abart.
Bu kadar beni seviyorsan. Bugün beni kırmayacaksın hocam. Bugün beni kırmayacaksın, tamam mı?
Hayır.
Evet. Beni sevmiyor musun?
Ne alaka ne? Çok millet bize bakıyor.
Hayır, çok güzel. Çünkü çok hot insanlar olduk.
Millet bize bakıyor.
O yüzden bakıyorlar.
Hayır millet bakıyor ki bunlar düğüne mi gidiyor?
Evet, düğüne gidiyor. Bu arada biz plajdayken burada böyle megafona dediler ki akşam düğün var. Tüm Esenköy halkı misafir olarak davetliymişim.
Konum da ver kanka.
Konum aynen veriyorum. Düğüne de gidebiliriz akşam çarşıya giderken. Öyle tatlı bir şey yaptık.
Çarşı.
Çarşı, <laughs> aynen. Düğüne. Bu da benim geleneksel yaz kıyafetim. Kırmızı olmazsa olmaz. Her zaman bavulumda şok reklamı yaptım. Bu arada Tuğçe elbiseyi çıkart.
Ne oldu? Ya oha makyajın ne olmuş senin?
Çekeyim mi size? Çok güzel olmuşsun ya.
Kanka
<laughs>
İlk kez hayatımda pembe far sürdüm.
biraz sonra ya.
Çok güzel olmuş.
Kanka çok ya.
Ya da hava çok kötü. Yani kötüleşti. Kanka senin nüve olan traktör geliyor.
Tamam soyunuyorum ondan sonra.
Ya da AFAD'dan mesaj geldi. Hortum ve sel uyarısı yaptılar. Bakalım ne olacak. Tam ben geldim, Yalova bozdu. Tuğçe bugün kendini güzel hissettiği için çekmeme izin verdi.
Hayır kanka o kadar da suratıma suratıma yapma yani.
Tamam özür. <laughs> Tamam bak sansür atmayacağım bu seferkini, haberin olsun.
Kanka bilmiyorum bakarız izlerim ondan sonra.
YouTube'dan izlersin.
Fotoğrafını çekiyorum bugün çok güzelim.
Okey. Videodan mı çekeyim?
Yok hayır.
Pınar ağaçları tanıdık hala. Geçen sene insanların arasında vlog çekmek çok zor.
Kızdığımda kalbim. Yemin ederim ya onun haberlerle Kanka bu arada biz niye güneş batımında fotoğraf çekilmedik?
Ne gibi? Ha, plajda voleybol. Ben de istemişimdir. Güneş batmadı çünkü. Hava direkt grileşti.
Aşağı izliyordum millet bana baktı.
Olsun kanki. Bu arada biz feribota binerken, yani Bostancı'dayken bilet okutan <laughs> abinin son dakika böyle cihazı bozuldu. Dedi ki vallahi cihaz da bozuldu, intihar edeceğim artık dedi. Sulu bir yere gidiyorsunuz Esenköy'de dedi. Havuza ya da denize benim için bir yerlere girin dedi.
Oha!
Her yerimde kombin yaptım. Oha, havuz oluşturmuşlar, hep hayalim ama çöp dolu.
Gök!
Düşünsene bu kadar derinlikte olsa.
Evet ama kanka oradan değil ki. Bak.
Su umarım temizdir. Ha kanka değil, tuvalet.
Evet.
Tuvalet suyu akıyor.
Hayır sanmıyorum.
İnşaat değildir.
İnşallah değildir.
İnşaat düşürmek istemiyorum.
Kanka.
Yani şifreli konuşur musun lütfen videodayım?
Gökçe.
Gökçe aynen.
Gökçe'yi bir göstereyim sana.
Tamam.
Gökçem ya. My best friend. Okay?
<laughs>
Aynen aynen.
2 saatte çıkaran anime sesini çıkartabilirsin.
Hayır kanka.
Utan. Tamam bir şey olmaz, çıkar.
Yamete.
Daha devam et, devam et.
Tamam başka ne diyeyim? Ara ara orishimata ne?
Daha başka. Bir Türkçe bir şey.
Ya ne diyeyim? Bir şey de.
Küfür ediyormuşsun gibi. Bunu demek zorunda değildi.
Bunu bula kanka.
<laughs> Tamam değil.
Onu yap.
Tam dur, düzgün bir şey de.
Ne diyeyim oğlum?
Türkçe bir şey dedim, Türkçe o mu?
Oni-chan. Oni-chan. Oni-chan.
Ben seni çok seviyorum, sana aşığım de.
Ya şey ben seni çok seviyorum. Çok da aşığım. Vandal işte.
Tekrar söyle.
Ya şey ben seni çok seviyorum. Çok aşığım sana.
Noy noy. Bu hali animal tanımıyordum.
Burası tekel değilmiş bu arada. Kanka ben yok ki.
Biz kola çekirdek yapacağız.
Aynen.
Aynen.
So girl.
Yani her şey çok pahalı. Bir kola çekirdek yapalım dedik. Bu arada seni çekebilir miyim? Sıkıntı olur mu?
Şey tamam.
Merhaba de. Bahsettiğim Begüm'ün dün gece de senden bahsettim orada videoda. Böyle üç kız takılacağız. Kola çekirdek yapacağız ama tekerler kazık atmaya çalışıyor bize. O yüzden market bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar Tuğçe anime sesinde yetenekli çıktı.
Bakıyorum güneşe. Evet diyorum. Doğdu güneşim.
Elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Üstümü başımı değiştiriyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum zaten. Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim.
Duydun mu? Aa, ben şok şu an. Tuğçe bana hiç bu yanını göstermedi. 7 senedir arkadaşız. Ben şok geçiriyorum şu an.
Kanka burada bir tane çocuk vardı.
Nerede? Dondurmacı Ha.
Dondurma satıyordu.
Dondurma satıyordu.
Evet. Dondurma çok güzel ama kapandı. Dondurmalarım çok güzel. 5 saat makyaj yaptıktan sonra ben.
Güzelsin hayatım.
Ay.
Bak güzel olduğunu... Ne? iPhone kamerası burada her şey çıkıyor.
Kanka sen çıkınca güzel çıkmıyorum valla.
Şimdi Sony'm olsaydı. Geri.
Hey sexy.
Tuğçe bugün parfümü çok kaçırdı arkadaşlar. Ağızdan parfüm bol bol iç.
Kanka sen buğula bunları. Bunları buğula.
Ya buğulayamazsan?
Annem duyarsa ne olacak?
Neyi?
Bunları.
Kötü bir şey demedik ki.
Bir de hey sexy.
Tam ne olacak?
Oh my god, it's so okay. <laughs> Okay.
That's okay. We are hot. We are hot.
Yes sir.
We are hot chicks.
Kanka ay göreceğiz sandım ben.
Ay. Ne?
Ay ne oldu biliyor musun?
Heh.
Anlatayım mı?
Kafeye gittik. Kafede kumar oynadık ben diyormuş.
Fal baktık.
Blöf attık değil mi?
Hı. Bir de fal baktık.
Evet, fal baktık. Gerçekten mi?
Tamam.
Sana para çekecektik, çekemedik.
Boş ver ya.
Victoria's Secret.
Aynen.
Tam keşke kemer taksaydım ya.
Ay bakayım.
Yok ki.
Var mı?
Ya şeyde de olabilir.
O çantanın içinden kemer çıkarsa gerçekten o küçücük çantanın içinden.
Hayır şeyde de olabilir ya.
Ben bavulumu çöpe atıyorum yani.
Bavulumda ya, bavulumda.
Ya Leyla fotoğraf çekin.
Çekelim. Şimdi iPhone kamerasından.
Sus be. Ay çirkeflik yapayım biraz.
Yalnız.
<gasps> Tuğçe arkadaşında uyguluyorum.
Videoya devam et.
Evet aynı bak dediğini açtım bu arada videoyu. Video kanı. Bu kırmızı ışıklar çok önemli ışıklar. Böyle çok güzel.
Neyse böyle tutmam lazım.
Aa, tamam oldu, tamam. Peçete de.
Peteçe.
Peteçe. O kadar yorgunlukla ıslak mendil makyaj çıkartmak efsane bir şey.
Buzdolabı yeni bak. Fark ettin mi?
Ana.
Fırın da yeni fırın aldım.
Vallahi hayırlı olsun ki.
Hiç denemedim bu şeyini.
Seneler sonra, seneler yalnız. Bir sene sonra aynı yerde.
Abi ya.
Bu sefer noodle'ı önceden yedik.
Aa, nasıl buz kız?
Güzel bir buz kanka. Azıcık musluktan suyla geçir. Ha, öyle de çıkıyor mu?
Hayır. Ben bank şeyi kullanmıyoruz kanka.
Hayır kanki. Arkasını su şey yapıyorsun.
Kanka ben bunu böyle
Tezgah ıslanacak.
olsun da. Aa malo.
Hayda. Niye?
İlk bunları koymuyorduk ki kanka şeffaf.
Aa.
Niye?
Ne şeffaf? Buzlar mı?
Buz şeffaf. Buz şeffaf olmuyor.
Kanka buz şeffaf olur ya.
Ay çok ses çıkar.
Çekyatla daha fazla ses çıkarttık.
Kanka o duyulmaz.
Tak diye.
Bana yardım edecek misin? Bu benim.
O benim bardağım.
Tamam.
Ama biz böyle yapıyoruz da süt var mı acaba?
Kanka baksana ilk süte. En kötü cold brew tarzı bir şey içerim.
Mecbur zaten.
Aynen.
Kanka yok.
Ayran var. Ayranlı kahve.
Neyse.
Cidden sen
Cold brew. Kanka bugün ben annem bana şey demişti.
Yok mu? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yoğurt
Bu süt tozlu kanka.
Bu süt tozlu, o zaman bunu kullanalım. Üçü bir arada bu, o ikisi bir arada.
Üç bir arada. O ikisi bir arada.
Ha. Ver.
Kanka fark etmez. Cold brew diyet yapıyoruz.
Kanka bunu şey yapacağım.
Çünkü noodle yedik.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ağzıyla aç.
Kanka bunu böyle dökeceğiz, tamam mı?
Sonra içine su koyacağız.
Evet.
Sonra karıştıracağız.
Abi kafeler görsün çıldırır.
Drink. Kafeler mezarda <laughs> ters döndü şu an.
Ay.
Bize acıdıkları için sponsor olurlar kanka. Gelin beleş kahve için diye. Bugün kafeye gittik. Kafede cold lime içtik. Sonra
Kanka videonu izlerler. Kanka soğuk su dökmüyorum.
bir detay vermiş. Olur olur. Sonra orada Tuğçe bana fal baktı. Falın detaylarını verirse ağlarım burada. Kanka her yere su döküldü kanka.
Kanka öğrenci evi.
Kanka yani.
Kanka beni göster.
Ama elin geldi.
Çok
Telefon ilk yüzü değil.
Kanka en iyi özelliği bu bence, dökülmüyor.
Bence de kanka.
Diyor.
Buzdolabı reklamı yaptık şu an.
Mantı var. İster misin?
Gece şu saatlerde mi?
Evet. Yiyeceksen yaparım.
He. Okey.
Köpek yalası. Doyar aslında yani.
Duman gruba dahil.
Oha.
Kanka çok ıslatmışız.
Buzlar eridi. Biz bir şey yapmadık.
Evet.
Nasıl olmuş? Bok gibi.
Deneyeceğim. Kaşık var mı?
Kesin bok gibi olmuş.
Çırpanı. Hayır. Bakın şunu şöyle göstermek istiyorum. Alın size cold. Cold brew canım aynen.
Ben karıştırıyorum. Kanka bunu başka bir yerde mi karıştırsam?
İyi misin? Telefon.
Bunu da başka bir yerde mi karıştırsam?
Telefon. Hayır hayır hayır.
Deneyeceğim.
İç miden de karışacak o.
Öyle mi?
Evet. Bir şey olmaz.
Biz yanlış yaptık. Ne yapacaktık biliyor musun? Kaynar suyla bu ilk şeyi eritecektik.
Evet. Sonra buzluğu yere koyacaktık.
Evet.
Daha buzda yok kanka, yapamayız öyle bir şey. Ne yapıyorsun?
Kanka bunun içine karıştıracağım.
Çırpamazsın bir bardak boyunu. Kanka yapma. Kanka Allah kahretmesin seni.
Çocuk bana sorma acaba.
Tuğçe'nin yaptığı şeyi çekiyoruz. Tuğçe yemek tabağında kahve yapıyor. Cold. Evet, cold brew kahve. Soğuk kahve nasıl yapılır?
Aa.
Çırpıldı mı?
Çırpıyor bak. İşte böyle.
İşte böyle MasterChef Tuğçe.
Kanka çok güzel.
Nam nam nam.
Tam bir cold brew.
İçeyim mi ben bunu böyle? Bak hayır.
Dene istersen bok gibidir çünkü.
Süt tozu yukarıda toplanıyor ya, böyle altından soğuk üstünden şekerli geliyor.
Canım cold brew, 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 brew.
I, E ile.
Evet, brew kanka aynen.
B, R, E, W. Aynen.
İngilizce.
Aynen.
Seninkini de yapabilirim.
Fark etmez, ben içtim. <laughs> Günün en kaliteli vaktini bir tane kayalık alanda incir ağacının altına oturarak geçirdiğimizi düşünüyorum.
Evet.
Epic momentlar yaşadık.
Çekirdek.
Aynen.
Tamam bu oldu bak şimdi.
Paylaşamayacağım epic momentlar yaşadık. Çok güzeldi. <laughs> Paylaşsam bu arada meşhuruz kanka YouTube'da.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Hı.
Herkes kullanır tatil yani. Valla.
Hı.
Ve yararlı.
Hayat kurtarıyor.
Okay girl.
Yemek tabağında çırpmalı hala. O sırada öğrenci evi. Benim günahım neydi?
<gasps> Kanka bu tabakları yıkayayım ben ya. Anneme bırakmayayım.
Ben de yardım edeyim mi?
Yok gerek yok. Ne gerek var? Sen şurayı...
Geliyorum ben.
Neyse sen video çek boş ver.
Cold brew'imizi tezgah.
Sen öyle kurtulacaksın. Uhu.
Oha, ASMR yapıyorsun.
Kanka şey, hani bir tane Selpak reklamı var ya.
Ha evet.
Her şey bir anda çekip ona benzedi.
Harbiden ha.
Kanka seninki ne? Biraz da acısı hatta.
Brew aynı. Bir tık sütlü cold brew.
Kahve içti.
Kakaolu kahve, çikolatalı kahve.
Kanka şey, Türk kahvesini suyla karıştırıp vermişler soğuk suya gerçekten. Ben sana yaparım. Maliyeti 1 lira falan.
Her şeyin bir tozu var o kafede.
Evet. Ne yapacaklar kanka?
Antep fıstığı, Antep fıstığı tozu.
Gerçeğini mi yapacaklar?
Çocuk geldi koklattı. Antep fıstığı tozu var. Değişik dolu bir gündü. Bir sürü post attım. Story attım bir sürü. Takip etmemişsiniz, takip edin.
Evet, TMS sayfası.
Gerçekten. Soğuk kahve nasıl yapılır?
Yapılmaz kanka.
Bye. Aynen.
Hep böyle oluyor ama. Yapabildiğimiz şeyleri yan yanayken yapamıyoruz.
Evet.
Bugünkü Yunus videom nasıldı?
Ay evet.
Ananı satayım geçiyor. Köylü ya, resmen köylü.
Tuğçe Yunus gördü bugün bizi beklerken.
Hakan çok bilgilendirici bir şey. O kadar şaşırdı ki millet şu an.
Wow. Bu arada zaten içeride çekyatı açamayacağımızı düşündüm. Özellikle benim çekyatı.
Hiç açmadı zaten, ben yaptım.
Aynen kanka. Geçen sene ne kadar uğraştık. Çekyatı çekiyoruz. Rap müzik. Çekyatı çekiyoruz, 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 gelmiyor. Şimdi Tuğçe
Bak.
He kanka he.
Aynen kanka. <laughs> Beatbox. Aa, sensin o.
Ne diyorsun? Çok terbiyesiz. Videoları izleyenler ne düşünüyor?
İftira atıyorlar.
Aa.
Buraları keserim. Deyip hiçbirine kesmiyorum. <laughs> Yani sansür atamıyorum her dakika lütfen.
Keseceğim kanka, keseceğim.
Aralıklarla.
Aa doğru.
Teşekkür ederim.
Kanka çok zor.
Kanka fayansı gösteriyorsun. Fayansı papatyalarla alakalı bir şey söylüyorsun sandım.
Hala.
Yani aynı kaynanalar gibi. Gelin bulaşığını yıkıyor. Bilerek pis şey çıkartıp veriyor. Ay. Mantıklı. Öğrenci evi vibe. Kanka çok kötü hissettim ben kendimi bu şey yapar.
Kanka niye daha şey yani mesela kaşıklık yoksa bardağı bir tane temiz bardağın içine kaşıklık yapıyorsun yani.
Hı.
Yaşadık o şeylerin en iyisini.
Kralını yaşadık.
Biliyorsun kanka ben fizik.
Evet, evet. Ben fizik okuyorsun kardeşim.
Ben fizik okuyacağım.
Sizce biz bu sene Tuğçe'yle nasıl vakit geçireceğiz?
Ha? Aa kanka kurabiye var.
Kanka düşürmeye Yeter. Bugün kafede <laughs> Tuğçe kolay sıkarken iç beyincinin öyleydi bu arada. Dur şimdi. Keşke makyajı silmeseydik. Gece lambası keşfettik ama ve efsane. Ama makyajı değiliz şu an. O yüzden ben hala rimelleri çıkartmadım sanırım yani. Aktı gibi duruyor azıcık.